Oldu burada yani. Ama neden rezillik oldu? Ee, çok acele ettirdiler Akın Gürlek'e. <laughs> Bir nedeni bu. Akın Gürlek böyle e,
Turp aradı.
tabiri caizse vurkaççı bir savcı. Tamam mı? Yani işte bir talimat diyor ki Can Dündar'ın evine haciz. Bir telefon diyor ki Selahattin Demirtaş'a dört e, sene altı ayda. Bir telefon Şebnem Korur Fincancı cezaevinde kalsın. E, Ç- e, Çağdaş Hukukçular Derneği avukatları cezaevinden tahliye olduğu anda tak dosyaya el koyuyor. Yani anlık kararların adamı olduğunu Akın Gürlek bize gösteriyor. Ya, o nedenle şunu söylemiştik. Ee, Akın Gürlek daha atanmazdan önce Ergenekon ve Balyoz soruşturmalarını çalışıyor. A K P yargısı demiştik. Bu da çok acıklı bir durum. Yani bu o e, Fethullahçılarla, uzun dönem Fethullahçılarla çalıştıklarını ama çok da bir şey öğrenemediklerini de gösteriyor. E, bu e, itirafçının hani bir kere daha dön, bir kere daha yaz e, demesi çok büyük bir acemilik. E, onun ötesinde ya itirafçılar buluyorsunuz. İtirafçıların e, tamamı e, suç makinesi çıkıyor. İçinde tecavüzcüsünden hırsızına, gaspçısına kadar he, herkes var.